Dünden beri yanıyor.
Efendim, olayı nasıl fark ettiniz?
Ya biz e, teras katta oturuyordum ben. Ondan sonra baktık bir alev sönünce bir mangal yakıyorlar sandık. Ondan sonra bu geliş alev hızlanınca benim büyük oğlan var. Koş demesiyle bastı. Arkadaşlar uyandı, arkadaş hortumu da söndürdü yani. Etlere gelmedi, söndürdü. Olay bu.
Vatandaşın müdahalesiyle söndürüldü.
Tabii tabii canım, müdahalemizi söndürdü.
E, nasıl çıkmış yangın peki?
Yangın nasıl çıktığını bilmiyoruz biz. Ufak bir çocuk var elinde bunun.
Hı hı.
Ufak çocuk o şey uğraşmış yani. Maç çakmalı oynamış, ondan çıkmış yani.
He, ondan çıktığı düşünülüyor.